Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu, kutu açılımı çekeceğim. Hmm, İnşallah güzel bir karakter çıkar. Bakacağız. Kasabildiğim kadar kastım kupa işte bugün. iki yüz kupaydı da hesap kastım biraz. Arkadaşlar mega kutu Daryl nasıldı? Yorumlara yazın güzel mi kötü mü diye. Belki yorumlar kendiliğinden kapalı olabilir. Bilmiyorum aslında o konuda. Tam olarak yani video yüklemeyi bilmiyorum tam olarak. O yüzden. Ee, şimdi kutu açılımına başlayacağım. Ben Lucas'ı desteklemek istiyorum. Hmm. Lucas yazdık. Taktik deneyeceğim. Ee, bir saniye bir saniye. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şimdi bir, iki, üç. Bu sefer rafa tıkladık. Öylesine bir tıklayayım dedim. Bakalım şans getirecek mi? Böyle bir deneyelim. Sonra şöyle şöyle yaptık. Ben az önce rafı şey yaptım. Denediğim gibi çıkacağım aslında. Buradan çat diye çıkacağım. Uğraşamam. Tamam. Haydi bismillah dedim. Başlıyorum. Ben bunu Daryl'a vereceğim. Tamam. İlk savaşçımız Jesse. Haydi bismillah ya. Güzel bir karakter bekliyorum oyundan valla. Ümidim var yani, kesmedim ben ümidi. yirmi sekiz altın Penny. Severim. Güzel. Fena değil. Güzel gidiyoruz. Bir parladığında bekleyeceğim arkadaşlar. Gözlerimi kapatacağım. Ee, hadi. Hadi ya. Bismillah. altı. Bakmıyorum arkadaşlar. Gale! Arkadaşlar Ender yokken Gale çıktı. Aşırı mük. Mük. Oha. Gayet iyi. Çok sevindim şu an. Bence bu hesap güzel bir hesap. Yani güzel bir karakter daha çıkacak işte. Pardon arkadaşlar. Bence bundan da altı yazacak. Biliyordum abi.
Oo, Lou çıktı arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar daha enderler eksik. İki kromatik nereden, ne ara? Vallahi bir güzel karakter daha çıkarsa yuh diyeceğim gerçekten. Hesap Supercell'e bağlı arkadaşlar, merak etmeyin. Biraz bir saniye, ben burayı nasıl tıkladım? Çok iyi. Oy. Gayet iyi gidiyoruz. Bence Mega'dan altı falan yazacak. Hissettim abi, biliyorum. Hep Mega'lardan güzel karakter çıktı. Bakmıyorum arkadaşlar. Poco, Allah belanı versin. Ama çok iyi karakterler geldi Supercell bize. Ee, hadi hadi hadi. Çabuk açıl. Çabuk çabuk ya. Bağlantı kesildi. Bir saniye arkadaşlar, biraz internete doğru yanaşacağım. Hmm, tamam. Şimdi sıkıntı yok. Abisi ya, ne oldu öyle? Bir saniye. Omega'dan bir şey mi çıktı? Yok, daha bir şey çıkmamış. Arkadaşlar ben bir karakter falan daha beklemiyorum yani. Daha ne olsun, Supercell yapmış yapacağını. Tıklıyorum. Bas. beş yazdı, Allah belanı versin. Ama bir megamız daha var tabii.
Lu.
Gayet iyi ya. Supercell bugün yüzümüzü güldürdün ha. beş aga ya, çok kötü oldu. beş yazmayacaktım. Arkadaşlar beş karakter çıktı. Ben buradan Lou yapmak istiyorum. Bir saniye, altmış taşa ne yapsam? Şuradan güç puanlarını Lou'ya vereceğim. Öylesine vereyim ya, canım sıkıldı. Tamam, altmış taş var hesapta. altmış taş, keşke altmış taşa bir mega kutu falan filan gelseydi, dükkana alırdım. Hatta iki tane bir kutu açacağım. Allah'ım bismillah bismillah. Ya abi otuz altmış taşım boşa gitti. Neyse arkadaşlar, ee, çok iyi karakterler çıktı ya. Abi Lou nasıl çıktı, ben ona şaşırdım. Lou ile Gale. İkisi de aslında şaşırtıcı bir durum da yani. Vallahi çok iyi karakterler ha.
Gayet iyi, gayet iyi. Bayağı bir sevdim. Bir saniye. Oha. Bunun süperinde var. Ama onda yok. Evet, çok iyi.
Sen de.
Abi çok iyi karakterler. Yükselteceğim ya, canım sıkıldı. Öylesine yükselteceğim gitsin. Yükseltmeyeceğim. Altıda kalsın. Arkadaşlar çok iyiydi bak. Vallahi sevdim ben bu kutu açılımını. Bayıldım. Mük, mük, mük. Bir saniye arkadaşlar. Ben ne yapsam, ne yapsam. Arkadaşlar bu da benim e, geçen hani Belçika'dan falan filan demiştim ya size. Arkadaşlar bu hesap o hesap. Bu hesapta doksan taş var. Taş biriktiriyorum ben. Ha bir de yarın turnuva geliyor arkadaşlar. Haberiniz vardır büyük ihtimal. Ee, ben ne yapsam acaba ya? Şu an canım sıkıldı da ne yapacağımı bilmiyorum. Mesela arkadaşlar ee, bu hesapta mesela ben benim maksadım Brawl Pass almadan maksadım tabi. Ha. İkisi de var. Aksesuar da var. Ee, bugün aslında bu hesapta Daryl yoktu ama ben işte Daryl şey anladınız işte ya. Bir saniye. Ben ne yapsam? Ee, arkadaşlar yapacak bir şey var mı acaba? Bir dakika bu hesabıma bir bakayım. Girdim. Arkadaşlar Gale'la Lou çıktı. Enderlerim daha full değil. Gayet iyi ya. Oha, süper enderleri de mi artık indirime getirmişler? seksen taştan yetmiş dokuza indirmişler. Sanki çok bir şey fark etti. Bu hesap kötüydü diye biliyorum. Evet. Bir saniye ya. Ne yapsam acaba? Anne hesabıma bir bakayım ya. Arkadaşlar bugün Genie çıkardım ana hesabıma üç bin yıldız puanla. Mega açtım iki tane. İlkinden altı yazdı, sonrakinden beş yazdı. Hani güç liginde şey veriliyor ya yıldız puan. Oradan çıkardım. Bir saniye. Gayet iyiydi ya. Ben bu videoyu sevdim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videoya hmm, on like istiyorum. Yorum yok. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar bay bay. Allah'a emanet.